Burada devlete ait on dokuz şirketin, bunlar kitler, yönetimsel yapısının değişikliğiyle ilgili şu anda AK Parti'nin kurumlarda dolaştırdığı bir kanun teklifi taslağı var ve bu taslağa göre de bu on dokuz şirketin özelleştirme kapsamına alınmasalar da şu anda aslında fiilen özelleştirme sürecinin içine sokuldukları bir süreci işlettiklerini görüyoruz. Bu şirketlerle ilgili hem yönetim yapıları hem yapısal durumları var.
O değişirse, o yönetim yapısı değişirse hani karşımıza ne çıkıyor peki?
Öncelikle bu kitler hangileri? Yani aslında özelleşme kapsamı veya kimisinin kapatılmasıyla ilgili sessiz, sakin, derinden yürüttükleri, kurnazca yürüttükleri bu sürece hangi kuruluşlar giriyor? Bakın, Türkiye Taş Kömürü Kurumu Zonguldak'ı ilgilendiriyor, madencileri ilgilendiriyor. Doğrudan özelleştirme sürecinin aslında içine alıyorlar ve belki de belirli bir bölümünü kapatmaya doğru yönelecekler. Soruyorsunuz Enerji Bakanı'na veya bir başka yetkiliye, aman diyorlar bizim öyle bir düşüncemiz yok. Peki bu Enerji Bakanı görevde ne kadar kalacak? Cumhurbaşkanı'nın keyfi ne kadar isterse o kadar. Belki de bir ay sonra görevde olmayacak. Önceki Milli Eğitim Bakanlarının verdiği sözler nasıl tutulmuyorsa yeni gelenlerle o da tutmayacak ve netice itibariyle T T K bu kanun teklifi taslağında olduğu gibi böyle bir sürecin içine itilecek. Türkiye Kömür İşletmeleri Kurumu, Eti Maden İşletmeleri, Elektrik Üretim A Ş, T İ H zaten özelleştirme sürecinde, TEDAŞ zaten darma duman ettiler. BOTAŞ, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Çaykur, Et Süt Kurumu, Devlet Demir Yolları, Devlet Hava Meydanları İşletmesi gibi dev devlete ait şirketler şu anda yönetimsel yapıları değişiyor. altı yönetim kurulu üyeleri vardı. Şu anda o yediye çıkıyor. Hani bir yandan kamuda tasarruf deniyor, bir yandan bu yönetici sayısı artırılıyor. Önceden Hazine ve Maliye'nin bir tane temsilcisi yönetim kurulunda varken şu anda yedi yönetim kurulu üyesinin dördünü Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan getiriliyor. Diğer taraftan bu devlete ait şirketlerin genel müdürleri artık yönetim kurulu başkanı olamaz deniyor. Yönetim kurulu başkanını örnek olarak bir enerji şirketi ise Enerji Bakanlığı önermiyor, Hazine ve Maliye Bakanı öneriyor. Bakanın kendisi öneriyor ve iki bağımsız üyeyi de kendisi öneriyor. Hazine Maliye Bakanı temsilcisini de yine kendisi öneriyor. Dolayısıyla şunu diyebiliriz ki yabancı sermayeye bu on dokuz kiti adeta peşkeş çekmenin yolunu hazırlıyorlar ve özelleştirme kapsamına alınmadan özelleştirme işlemlerinin bizzat Maliye Bakanı tarafından yürütüleceği anlaşılıyor. Buna da hep birlikte yine bu kurumlarda çalışan vatandaşlarımızla birlikte direneceğiz. Bununla ilgili de mücadelemizi vereceğiz. Şu anda on yıl sigortalı olan herhangi birisini AK Parti getirip de bu yönetim kurullarına koyabilecek bir altyapıyı da hazırlıyor.